Değerli öğrenciler merhaba. Felsefe soru çözümleriyle birlikteyiz. Orta Çağ felsefesi olarak da bilinen iki on beşinci yüzyıl felsefesinden sorular hazırladık sizler için. Yine küçük konu hatırlatmalarım ve kavramlara açıklık getirmelerim olacak. Dikkatle takip edelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Buna göre İslam felsefesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez olumsuz kökte bir sorumuz. İslam medeniyetinin dünyaya hızlı bir biçimde yayılması sonucunda birbirinden oldukça farklı medeniyetler arasında kültürel bir etkileşim süreci başlamış. Buna bağlı olarak bilim, felsefe ve sanat alanlarında önemli gelişmeler yaşanmıştır. Özellikle ilk çağın ünlü eserlerinin bu dönemde kurulan çeviri merkezlerinde çevirilerinin yapılması, İslam dünyasında bazı yerleri hem kültür merkezi haline getirmiş hem de antik çağ felsefesiyle tanıştırmıştır. İslam dünyasını yaptığı bu çevirilerin Avrupa'da Rönesans'ın oluşmasına zemin hazırladığı söylenebilir diyor parça ve ulaşılamayacak, söylenemeyecek yargıyı istiyor bizden. E, parça genel olarak İslam medeniyetinin yayılmasıyla beraber meydana gelen değişimlerden söz etmiş. Bakalım. A. Antik Yunan felsefesinden etkilendiği İslam felsefesi için söylenebilir arkadaşlar. Ne diyor? Antik çağ felsefesiyle tanıştırmıştır. Nasıl tanıştırmıştır? Çeviri merkezlerinde bu eserlerin, ilk çağın ünlü eserlerinin çevirilerinin yapılması yoluyla. B. Batı felsefesini etkilediğini söyleyebiliriz. Çünkü Avrupa'da Rönesans'ın oluşmasına zemin hazırladığı söylenebilir diyor. Ve ayrıca farklı medeniyetler arasında kültürel bir etkileşim sürecinin başladığını işaret ediyor, söyleyebiliriz. C. Bilim ve felsefenin gelişimine katkı sağladığı söylenebilir. Ne diyor? Bilim, felsefe ve sanat alanlarında önemli gelişmeler meydana gelmiştir. D. Çeviri faaliyetlerinin yapıldığı da doğrudan zaten parçada geçiyor arkadaşlar. Bakın, e, kurulan çeviri merkezlerinde çevirilerin yapılması İslam dünyasında bazı yerleri hem kültür merkezi haline getiriyor hem de antik çağ felsefesiyle tanış, e, tanıştırıyor. E. Dinsel otoritelere bağlı kalındığı, kalındığı ya da kalınmadığı yönünde parçada herhangi bir tespit yapılmamış dikkat ederseniz. Dinsel otoritelere bağlı kalındığı e, ibaresi bizim söylenemeyecek seçeneğimiz. Bu nedenlerle doğru cevap E seçeneğinde yer alıyor. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz diyor yine iki on beşinci yüzyıl İslam felsefesi ile ilgili bir soru.
Farabi'ye göre her insan gereksinimlerini karşılamak ister fakat bunu tek başına yapamaz. Erdemli Şehir adlı eserinde insanın yaratılışında bulunan mükemmelliğe sahip olabilmesi için insanların birbiriyle işbirliği içinde bulunması gerektiğini, bunun da ancak şehirde olanaklı olacağını savunmuştur. Ona göre iyi ve kötünün seçimi insanın istenç özgürlüğüyle ilgilidir. Bu anlamda kötüyü seçen insanlar da bu amaçla bir araya gelerek şehir kurabilirler. Fakat iyiye yönelen ve mükemmellik gayesi taşıyan şehirde insanlar yaşamlarını devam ettirmek için sağlıklı bir vücudun organları gibi birbiri ile ahenk içinde görevlerini yerine getirirler diyor Farabi parçada. Farabi biliyorsunuz onuncu yüzyıl Türk İslam filozofu arkadaşlar. Erdemli Şehir isminde bir ütopyası var. Burada bir devlet ve toplum tasarımından bahsediyor. Parçada da buna dair bir e, belirlemesi var. Diyor ki İnsanlar gereksinimlerini karşılamak için bir araya gelirler. Bu da erdemli şehirde mümkün. E, bu mükemmel yaşam. Özetle bunu söylemeye çalışıyor. Bakalım ulaşılamayacak yargımız. A. Devlet gereksinime dayanan zorunlu ve doğal bir kurumdur. Parçanın başında ne diyor? İnsan gereksinimlerini karşılamak ister diyor. Yani bir zorunluluk içerisinde. Devamında da iyiye yönelen ve mükemmellik gayesi taşıyan şehirde bu mümkündür demeye çalışıyor. O yüzden A seçeneğine ulaşılabilir. B. İyilik ve kötülük insanın istenç özgürlüğünün sonucu oluşur. İstenç özgürlüğü, irade özgürlüğüne vurgu yapan bir kavram. Parçada da ne diyor? Ee, iyi ve kötünün seçimi insanın istenç özgürlüğüyle ilgilidir diyor. Kötüyü seçen insanlar da olabilir ve onlar da bir şehir kurabilirler diyor. O yüzden ulaşılabilir. C. İnsanların en iyi şekilde yaşama isteği yaratılışında vardır. Evet, insanın yaratılışına, fıtratına e, vurgu yapmış parça. Dikkat ederseniz insanların e, yaratılışında bulunan mükemmelliğe sahip olabilmesi için insanların birbiriyle işbirliği halinde olması gerektiğinden söz ediyor Farabi. D. Ulaşılabilir. Mutluluğun her şehirde elde edilmesi mümkündür. Her şehirde elde edilmesi mümkündür. E, buna dair bir belirleme yapmamış Farabi. Erdemli şehire dikkat etmiş ve erdemli şehrin e, iyiye yöneldiğini, mükemmellik gayesi taşıyan insanlardan oluştuğunu belirtmiş. Yani her şehirde elde edilmez, söyleyemeyeceğimiz, ulaşamayacağımız yargı bu. E, erdemli toplumda insanlar mutluluğa ulaşmak için birbirini destekler. Son cümleye dikkat ettiğimizde e, insanlar diyor yaşamlarını devam ettirmek için nasıl sağlıklı bir vücudun organları e, birbiriyle ahenk ve uyum içerisinde ise insanlar da görevlerini ahenk içerisinde, uyum içerisinde yerine getirirler. Bu da erdemli toplumun bir özelliğidir diyor. Bu nedenlerle ulaşılamayacak yargımız ve doğru cevabımız D seçeneğinde yer alıyor.
Sıradaki sorumuz gelsin. Bu parçada İslam felsefesinin hangi problemi ele alınmıştır? İbn Rüşd'e göre yaratıcı insanları var olan her şeyi rasyonel biçimde düşünmeye davet etmiştir. Böylece rasyonel olan bilgiler teolojiyle çatışmayacak, aksine uzlaşı içinde olacaktır diyor İbn Rüşd. Evet, seçeneklere baktığımızda İslam felsefesinin bazı problemlerinin yer aldığını görüyoruz ama e, parçada hangisinin ele alındığını bulmamız isteniyor. A. Yaratıcının varlığını kanıtlama. Şimdi parçaya dikkat ettiğimizde zaten bir yaratıcı kabul edilmiş ve onun her şeyi rasyonel, yani akla dayalı bir biçimde bizi düşünmeye davet ettiğinden söz edilmiş. Rasyonel olan bilgiler, yani akla dayalı, akılsal olan bilgiler de teolojiyle, yani inanç alanıyla, e, te, ilahiyatla, tanrısal olanla çatışmayacaktır diyor, uzlaşı içinde olacaktır diyor. Burada yaratıcının varlığını kanıtlama probleminin ele alınmadığını görüyoruz. İslam felsefesinde akla dayalı deliller sunularak yaratıcının varlığı kanıtlanmaya çalışılmıştır ama parçada buna değinilmemiş. B. Akıl inanç ilişkisi. İşte bu problemin ele alındığını görüyoruz arkadaşlar. İslam felsefesinde akıl ve inanç bir çatışma içerisinde değildir. Bir uzlaşı içerisindedir. Özellikle İslam kelamcıları Kur'an-ı Kerim'i de delil göstererek hakikate e, akıl ile ulaşılabileceğini savunurlar. Ama bu hiçbir zaman e, vahyin, yani akıl hiçbir zaman vahyin, ayetlerin, hadislerin önüne geçemez. Dolayısıyla parçada söz edilen problem akıl-inanç ilişkisi. C. Toplumsal yaşama yönelik problemler. İslam felsefesinde ele alınmış ama parçada buna dair bir açıklama yok. Yani devlet, birey, birey-devlet ilişkisi, toplumsal problemler ele alınmamış. D. İrade özgürlüğü problemi. İrade özgürlüğü dediğimizde insanın seçme ve eylemde bulunma özgürlüğünü anlamamız gerekiyor. Özellikle İslam filozofları ve İslam kelamcıları bu konuda uzlaşı içerisindedirler ve insanların e, iradesiyle seçme, eylemde bulunma özgürlüğünün olduğunu düşünürler ki Cebriye hariç. E. Kötülük problemi. Kötülük problemi Hristiyan felsefesinde ele alınan bir problem arkadaşlar. Temel argümanı şu: eğer Tanrı varsa, mutlak olarak insanların iyiliğini istiyorsa, insanları seviyorsa bu dünyada neden kötülüklerin olmasına izin veriyor? Şimdi bu sorun pek çok İslam ve Hristiyan filozof tarafından, daha doğrusu bu çıkarım pek çok İslam ve Hristiyan filozof tarafından eleştirilmiştir. Hristiyan filozofların daha çok uğraştığı problemlerden bir tanesidir. Parçada yer alan İslam felsefesinin ele aldığı problem B seçeneğinde yer alan akıl-inanç ilişkisi. Diğer sorumuzla devam edelim.
Bu parçadan Augustinus ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz Hristiyan felsefesine dair bir soru arkadaşlar. Ulaşılamayacak yargıyı istiyor bizden. Tanrı fikrini anlama ve anlamlandırmaya çalışan Augustinus, hayatının belli bir dönemini hatalar yaparak, kendi deyimiyle günahlara düşerek geçirmiştir. Mani inancından, septiklerin fikirlerinden etkilenmiş, zaman zaman dünya, dünyevi zevklerin ve beklentilerin esiri olmuştur. Bazı dönemlerde bu arayıştan nispeten uzaklaşmış ama muhtemelen hiçbir zaman tamamıyla vazgeçmemiştir. Yaşamı ve Tanrı'yı sorguladığı dönemlerde kötülük problemini de ele almış, mutlak iyi Tanrı fikriyle mevcut kötülüklerin birlikte nasıl mümkün olduğunu sorgulamıştır. Bu problemin çözümünde ise kutsal kitapta yazanları ve Platon'un eserlerini karşılaştırmalı olarak okumuş, Tanrı'yı bulmak için kendi benliğinin derinlerine inmesi gerektiğini fark etmiştir diyor Augustinus parçada. Şimdi bakalım seçeneklere. A. Hakikati bulma konusunda bir kararlılık göstermiştir. Hakikat neydi? Düşüncenin nesnesiyle uygunluğuydu bilgi felsefesi anlamında düşündüğümüzde. Şimdi burada hakikati bulma konusunda neyin peşindeydi Augustinus? Tanrı fikrini ve e, anlama ve anlamlandırma peşinde, peşindeydi. Şimdi burada bir kararlılık gösteriyor mu? Kimi zaman hatalar yaptığını söylüyor ama hiçbir zaman bu arayıştan tamamıyla vazgeçmemiştir diyor parça bize. O yüzden ulaşılabilir. B. Refleksif bir düşünme biçimini benimsemiştir. Refleksif neydi arkadaşlar? Düşünmenin kendisine ya da bir başka düşünmeye yönelmesi, düşünmenin içeriklerini düşünmek, düşündüğünü düşünmek anlamına geliyordu. Şimdi Augustinus hem kendi fikirlerini değerlendiriyor hem de başka fikirleri sorguluyor ve onların değerlendirmelerinden bir çıkarım yapmaya çalışıyor ya da bir arayış içerisinde onları sorguluyor. O yüzden refleksif bir düşünme biçimini benimsemiştir diyebiliriz, ulaşılabilir. C. Teolojik alanda görüş geliştirmeye çalışmıştır. Teolojik alan dediğimizde inanç alanı aklımıza gelecek. Teoloji kavram olarak ilahiyat, Tanrı bilimi anlamına geliyordu ya. Burada da zaten ne diyor? Tanrı fikrini anlama ve anlamlandırmaya çalışıyor diyor Augustinus. O yüzden ulaşılabilir. D. Antik çağ düşünürlerinden etkilenmiştir. Tabii ki nereden buluyoruz bunu? Platon'un eserlerini karşılaştırmalı okumuştur yargısından ulaşılabilir. E. Tanrı'nın iyi olduğu fikrine karşı çıkmıştır. Evet, bir kötülük problemini ele almış ve eğer e, Tanrı iyi ise neden kötülükler vardır diye sormuş ama iyi bir Tanrı fikrine karşı çıktığına dair parçada bir tespit yapılmamış arkadaşlar. Bu nedenlerle doğru cevabımız E seçeneğinde yer alıyor.